Bugün e, sevgili Burak Hoca, kendisi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanımız aynı zamanda ve Bülent'le beraber geldik. E, tabii bu süreçler, e, seçimler her ne kadar işte demokrasi şöleni falan vesaire diyorsak da zor süreçler. Yani seçimler hakikaten kolay şeyler değil. E, biraz daha e, yöreler küçüldükçe daha zorlaşıyor. Belki büyük yerlerde seçimler daha kolay. Ama ben her şeyden önce seçimin Arguvan'da dostluk, barış, kardeşlik içinde hiçbir şekilde bir e, sıkıntıya maruz bırakmaksızın e, geçmesini diliyorum. E, tabii Arguvan'da şimdiye kadar ben yirmi altı yıldır Malatya'dayım. bin dokuz yüz doksan sekizde geldim Malatya'ya. E, yirmi altı yıl geçmiş, uzunca bir süre. Burada bir sürü belediye başkanı da tanıdım e, Arguvan'da. Hepsi mutlaka çok iyi niyetli insanlardı. Çok şey yapmak istediler. Çok şeyler e, başarmak istediler. Ama şu bir gerçek ki e, yaklaşık iki dönemdir ben Mehmet Bey'i önceden bil, bilmiyorum, yani tanımıyordum. E, Mehmet Bey'i Arguvan Belediye Başkanı, belki o belediye başkanlığından önce vakıf başkanı olduğu zaman e, tanıştık kendisiyle. Ama şu bir gerçek ki Arguvan e, Mehmet Bey'in zamanında e, inanılmaz bir e, değişikliğe, değişime, ama bunlar hep olumlu yöndeki bir değişime uğramış bir ilçe. Biz de bundan çok e, mutlu olduk, çok gurur duyduk. E, ve ilçenin bu kadar güzel, daha nezih, daha e, nasıl söyleyeyim, e, hoş bir hale alması bizi çok mutlu etti. Kendisine e, bu süreçte daha iyi tanıdık. Gördüm ki gerçekten hem iyi bir eğitimli, hem iyi bir vizyonlu, hem e, işte büyük şehirlerde bir takım e, iş çevreleriyle çok yakın e, tanışıklığı olmuş. En azından buralarda deneyim elde etmiş. Bunu Arguvan'a iyi bir şekilde yansıttı. Bu bir gerçek. Gerçekten Arguvan e, büyük bir olumlu yönde gelişim yaşandı. E, yani ben Malatya'daki bir sürü ilçeye gidiyorum. Veya bir sürü ilçeden belediye başkanları geliyor. Hakikaten Arguvan'a ayrı bir yere konulduğunu görüyorum. Kendi bölümümdeki arkadaşlarım da zaman zaman buraya geldik. Burada toplantılar yaptık. Hepsi diyor ki Arguvan diyor başka bir şey demiyor. Mehmet Bey diyor başka bir şey demiyor. Yani dolayısıyla ortada bir başarılı belediye başkanı var.
İyi yönde gelişmiş bir ilçe var. Bunlar bir Arguvanlı olarak beni de mutlu ediyor tabii ki. Dolayısıyla Mehmet Bey'in bu dönemdeki işte ümit ederdik ki daha sıkıntısız, daha kolay, daha bir seçim süreci olsun. Ama siyaset, siyasette demek böyle şeyler oluyor. Ama şunu görüyorum ki Arguvan'da da Mehmet Bey çok ciddi bir destek almış durumda. Yani burada hakikaten inanılmaz bir kalabalık, istek veya böyle bir şey görüyorum. Mehmet Bey'in bir dönem daha burada belediye başkanlığı yapması ilçemiz adına iyi olacaktır diye düşünüyorum. Kendisini zaten yakinen tanıyorum. Gerek gerek Malatya'daki, gerek daha ülkemiz çapında Arguvan'ı temsil etme, Arguvan'la alakalı bir takım istekte bulunma veya Arguvan'ı daha iyi yerlere taşıma konusunda çok başarılı birisi. Her yerde de büyük bir saygınlık kazandı kendisi. Dolayısıyla böyle bir ortamda sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Geldiğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
iki bin birden beri Malatya'dayım ben. Ee, Arguvan'ı, Arguvan kültürünü tabii hocamla tanıdık. Ee, ama Arguvan'ın nasıl bir çehre değiştirdiğini, nasıl bir ilçeye dönüştüğünü de Mehmet Başkanımla şahit oldum. Yani bütün objektifliğimi söyleyebilirim. Benim burada bir oy hakkım da yok, Arguvan'da değilim ama hani e, Mehmet Bey'in o beyefendi kişiliği, medeni kişiliği, oturmasını, kalkmasını bilmesi, çevreyle ilişkileri, diğer belediyelerle olan ilişkilerini birebir için içinde olmasanız bile şahit olmamak mümkün değil.
Sevgili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Arguvan için çok farklı bir gün gene. Hepimizin gururu, ülkemizin gururu, her isminin geçtiğinde göğsümüzün kabardığı, yüreğimizin kabardığı, dünyaya şifa dağıtan, dünyaya sağlık dağıtan, hakikaten onun dostu olmaktan, onunla birlikte yol yürümekten, onların desteğini almaktan çok onur duyduğum, bugün aramızda Profesör Doktor Sezai Yılmaz Hocam bizi ziyarete ve desteğe geldi. Hocam sağ olun, var olun.
Bundan yaklaşık iki yıl falan önceydi. Sezai Hocam ve diğer bazı hocalarımızla birlikte gene otururken bana dedi ki başkan bir yere gitmek yok. Bir dönem daha Arguvan'dasın. Arguvan'a bir dönem daha hizmet edeceksin. Bu projelerin yerleşmesi, yapılan hizmetlerin sürekliliği ve devamlılığı açısından bir dönem daha Arguvan'dasın dedi. Dedim hocam bana hiç e, seçme hakkı da bırakmıyorsunuz <laughs> dedim böyle. E, böyle bir sohbetimiz de olmuştu. Tabii ben Arguvan'ın yetiştirdiği, ülkemizin yetiştirdiği bu kadar önemli değerlerden işte Temel Yılmaz hocam olsun, Gazi hocam olsun, diğer hocalarımızın bu talepleri ve bu önerileri doğrultusunda onları kırmamız mümkün değildi. Biz de her koşulda, her şartta Arguvan'a belediye başkan adayı olacağımızı onların önerileri üzerine kabul ettik ve bugün de e, sizlere hizmet etmek için bir yola çıktık.